Dolapdereli Kanarya. Bravo, bravo, bravo. Dolapdereli Kanarya. Bravo, bravo. Gözlerime inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Siz, kraliçemiz, kobramız, Necla Alev hanımefendi. Lütfen gelin. Sizi sevenleri üzmeyin. Yıllardan sonra hasret giderelim lütfen.
Hani gelmeyecekti?
İster inan ister inanma haberim yoktu. Evet, sizler, ekranları başındakiler ve siz değerli misafirlerimiz. Bugün tarihi bir olaya tanık olacaksınız. Oryantal dansın iki dev ismi yan yana. Bu yanımda Kobra diye tanıdığınız bütün zamanların en büyük varyetesi, taçsız kraliçemiz Sayın Necla Alev. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, hemen bu yanımda da Kraliçe Kobra'dan sonra ülkemizin efsane ismi Neptün.
Şu anda yanımda duran, kaderin sillesini genç yaşta yemiş, tekerlekli sandalyeye mahkum olmuş, talihsiz zavallı bir kadındır.
Gördün mü kaşar karıyı? Ağzından zehir saçıyor.
Kıskandı herhalde, Kobra böyle alkış alınca.
Sırf sakat olduğu için duygularınıza esir olup onu benden daha fazla alkışladınız.
Anne, kaşar karı ne demek?
O bu talihsizliğini şansa çevirip yıllarca lüks ve ihtişam içinde yaşarken ben Türk oryantal dansının gelişmesi için hayatımı ortaya koydum.
Lan ne diyor lan bu?
Bir dansöz kendini en iyi dansıyla ifade eder. Laflarla değil. Hayat ne çare ki bu hakkımı elimden aldı. Artık dans edemiyorum. Doğru. Ama hepinizi, hepinizi çok, çok seviyorum.
Durun! Çok fazla vaktinizi almam, merak buyurmayın. Kobra Hanım dediler ki, dansöz kendini dansla ifade eder. Hayat benim hakkımı çaldı dediler. Yarım bıraktı beni hayat demeye getirdi. Bu hayat beni de yarım bıraktı. Bak. Ama biz yarım bırakmadık hayatı. Tamamlayacağız. Şimdi önce burada toplaşıp birbirimizi tamamlayacağız. Kobranın yarısı <laughs> her bir yanı tamam geçinenlere 5 şeker. Az mı çaldık kobraya çocuklar? Haydi öyleyse kobram, göster belden üstüne olsun nasıl kullanır dansözü nasıl. Haydi arkadaşlar kudurun, kudurun be! <laughs>
İster misin bir de kalksın yürüsün?
Saçmalama Necla. Türk filmi mi bu?
Güzel ha?
Çok güzel.
Neptün ne oldu? Ne oldu Neptün sana?
Yılan soktu.
Ne yılanı? Yılan ne gezer burada? Ambulans, ambulans, doktor çağır çabuk!
Beni kobraya, beni sahneye götür. Yaklaş yanıma. Hayatım boyunca hep senin gölgende kaldım. O evlendiğin Mısırlı prens benim olsun diye çok uğraştım. Senden kurtulmak için, senden kurtulmak için ben vurdum seni.
Demek sendin hayatımı karartan.
Ama Kobra'dan sonra en iyi diye anıldım hep. Gölgenden kurtulmak için intikamımı kızını alayım dedim. <coughs> O da yüzüstü bıraktı beni. İntikamımı sonuçlandırmak için
Oryantal dans finaliymiş. Finalmiş. İşte final. Bir dansöz sahnede, sahnede can veriyor. Dansın yarışması olmaz. Dansın yarışması olmaz. Dansın şöleni olur. Dansın şöleni olur.